Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sakallı poğaça yapacağız. Evet, sakallı poğaçamız için bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık sütümüzü, üç yemek kaşığı şekerimizi ve bir pakette mayamızı ilave edip on gram bendeki ön mayalama işlemi yapıp on beş dakika ön mayalama işlemi yapacağız. on dakika bu şekilde üstünü bir bezle örtüp bekletebilirsiniz. Evet, hamurumuzun ön mayalaması köpük köpük oldu, görüyorsunuz. İçerisine bir su bardağı sıvı yağımızı, benim bardak ölçülerim iki yüz milim, iki adet yumurta akını, dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edip şöyle bir çırpıyorum. Ben bu ölçü için toplamda altı su bardağı un ekleyeceğim. Ama siz altı su bardağından sonra kontrollü bir şekilde ununuzu eklerseniz, önce bir çırpıp sonra yoğuracağım. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz bu şekilde yumuşaklıkta olacak. Hamur kabımızı şöyle altına bir iki damla yağ dökersek hamurumuz kolaylıkla çıkar. Şimdi hamurumuzu koyup Hamurumuzun üzerine bir streç film çekip hamurumuzu iki katı olana kadar bir kenarda dinlendiriyoruz. Mayalana kadar. Hamurumuzun üzerine şöyle bir bez kapatıp bir kenarda bekletiyorum. Evet, hamurumuz mayalandı. Hamurumuz o kadar güzel olmuş ki. Hamurumuzdan şu şekilde bezeler alıyoruz. Hamurumdan bu şekilde bezeler alıp koyuyorum. Hamurumdan bu şekilde küçük küçük bezeler şeklinde yaptım. Elimle şu şekilde yuvarlayıp tepsime koyuyorum. Evet, üzerine iki adet yumurta sarımızı ayırmıştık. Bunları da bu şekilde sürüyoruz yumurta sarımızı. Evet, yumurtamızı sürdük. Şimdi susamımızı üzerine ekliyoruz.
Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında pişirmeye bırakıyoruz. yirmi beş dakika sürede pişirir benim fırınım. Evet, sakallı poğaçamız için poğaçalarım harika olmuş. Yumuş yumuş. Şu şekilde kesiyorum. Gözeneklerini görebiliyorsunuz. İçerisine labne peynirimi sürüp bu şekilde poğaçalarım hazır. Evet, poğaçamın bir kısmını maydanozlu, bir kısmını da kaşara buladım. Bu şekilde yapıp poğaçam gerçekten yumuşacık olmuş. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Sakallı poğaçalarım bir harika olmuş. Evet. Sakallı poğaçalarım bitti. Bir kısmını ben bu şekilde maydanozlu yaptım. Bir kısmını bu şekilde kaşar peyniriyle şekillendirdim. Gerçekten harika bir lezzet oldu. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.